Aşiyangücü maçıyla yine ekranlarınızdayız. İkinci videodayız. Serhat'a uzun bir top ama Serhat dokunamadı topa. Özünde insanlar kaleci vuruşuyla oyuna başlayacak. Çok zevkli bir maç. Hakan. Hakan rakibini geçti. Selahattin'i görür mü? Kaleci Vedat çıktı ve uzaklaştırdı topu. Evet, top Hakan'da kalır mı? Oyun devam ediyor. Tekrar Hakan. Çok iyi bir pas Selahattin'e. Selahattin olmadı. Oyun devam ediyor. Serhat'a doğru uzun bir top ama özünde insanlar savunması. Topu uzaklaştırma çabasında top taca gitti. Aşiyangücü taç atışını kullanacak. En sola doğru bir pas. Evet, oyun devam ediyor. Hakan verdi pasını. İkili karambol. El kararı verdi hakem. Aşiyangücü kullanacak. Serhat geriye döndü. En sağa verilen bir pas Lütfü. Serhat'a. Serhat arayı görür mü? Serhat ve hakem fol kararı verdi. Engelleme diye tabir edilen kuralı uyguladı. Topun başında Serhat. Hakem barajı sayıyor. Evet, Lütfü. Serhat'a mı kaleye olmadı. Çok hızlı kullandı Aşiyangücü. Evet, Hakan. Bu akşam gerçekten çok iyi bir futbol oynuyor. Çok güzel bir orta olmadı Selahattin. Kaleci Vedat hakim oldu topa. Hakan. Evet, baskı var Aşiyan gücünde. Mükemmel bir pas ve gol. Süper bir gol Aşiyan'dan, skor 5-5. Bu maça yürek dayanmaz. Çok güzel bir mücadele geçiyor şu ana kadar. 5-5'lik skor. Özünde insanlar 5, Aşiyangücü 5. Hakan'a mükemmel hareketler. Serhat. Evet. Özünde insanlarda kaldı top. Oyun devam ediyor. Evet, Selahattin. Taç Aşiyan gücünün. Savaş. Bülent. Bülent fake'ini attı. Bülent verdi pasını. Oyun devam ediyor. Evet. Güzel hareketler. Bülent baskı yaptı. Topu tutmayı başardı özünde insanlar oyuncusu. Evet. Kaleci Vedat tek hamlede topa sahip oldu. Baskı var özünde insanlarda. Selahattin çok güzel bir verkaç ama Vedat'tan çok yerinde çok kritik bir müdahale geldi.
Al adam al adam al.
Selahattin Hakan'a, Hakan.
Çok güzel paslaşmalar izliyoruz. Özünde insanlardan Selahattin, Hakan'ı görümü. Selahattin avuta çıktı top. Evet. Lütfü en sola Bülent'e. Bülent. Bülent Serhat pas istiyor. En uzak tarafa bir pas. Kontrata çıkan Hakan'la. Evet. Özünde insanlar mükemmel bir pas. Çok güzel hareket ve gol. 6-5'lik skor.